Bugün üzerinde bulunduğumuz doğa harikası bu alan, insanlık tarihi kadar eski bir yerleşim tarihine sahiptir. Bu alanda ilk ve orta çağ medeniyetlerine ait onlarca tarihi eser ve eski yerleşim yerleri bulunmakla birlikte Karadeniz'de insan izine rastlanan ilk bölgedir. Bu nedenle de Tekeköy, tarihin doğduğu kent olarak anılmaktadır. Alanda kiliseler, mezarlar, mabetler ve farklı kültürlere ait kalıntılar hala varlığını sürdürmektedir. Asarağaç mahallemizde ise 1. ve 3. derece arkeolojik sit alanları içerisinde kral mezarlıkları bulunmaktadır. Mahallemiz ve ilçemiz tarihi ev sahipliği yapmanın yanı sıra birçok doğal güzelliği de içinde barındırmaktadır. Bugün yıkımı planlanan proje içerisinde kayın, gürgen ve meşe ağaçlarından oluşan 132 hektarlık Bayraktepe Tabiat Parkı bölgenin en büyük yeşil zenginliğine sahip alanlarından biridir. 1983 yılında Orman İşletme Müdürlüğü tarafından fidanları dikilen çam ağaçlarının altında hala piknikler yapılmaktadır. Bu bölgede yıllardır değil, insanlık tarihinin varoluşundan bu yana doğal bir yaşam sürülmektedir. Farklı türdeki ağaçlar, bölgede yaşayan kuşlar, toprak altında yaşayan canlılar ve tarihi zenginlikleriyle Asarağaç, Tekeköy ve Samsun'un en önemli değerlerindendir. Bugün her yaştan olmak üzere yerli halkımız ile burada doyasıya bayram coşkusunu yaşamaktayız. Sahil şeridini tamamen sanayi kaplayan bir ilçenin temiz hava hakkına sahip vatandaşları olarak Asarağaç'ta yer alan milli parkımızı ve ormanlarımızı iklim değişikliğiyle küresel olarak mücadele ettiğimiz bu dönemde oldukça önemsemekteyiz. Bizler betonlardan yeni yapılacak alanlar değil, ağaçların ve toprağın buluştuğu bu eşsiz alanda yeni nesillere doğal ve sürdürülebilir bir emanet bırakmak istiyoruz. Yıkmayı değil, var olana sahip çıkmayı amaçlıyoruz. Asarağaç Mahallesi ve Tekeköy halkı olarak sanayi dumanları arasında kalmak değil, ormanlarımızın bizlere sağladığı sonsuz temiz havayı solumak istiyoruz. Umuyoruz ki her yaştan ve farklı bölgelerden katılım sağlanan bu bayramlaşma şöleni yeni baharların umudu olur. Umuyoruz ki seneye yine aynı yerde ağaçların altında kuş cıvıldamaları ile çocuklarımız top oynar, ip atlar, doğanın tadını çıkarır. Katılan herkese teşekkür ediyor, saygı ve sevgilerimi sunuyorum.